Uyandık Hako'yla. Hako diyorum ben Haktan'a bu arada. <laughs> Hako diye sesleniyorum sürekli. Hako'yla uyandık. Sonra Büyük adaya, Heybeliada var, Büyük Ada var. Adalara geçtik işte. Büyük adaya geçmek için sonra hepimiz şeyde toplandık. Damlalarla, damlalarla diyorum. İkisinin adı da Damla çünkü. Orada toplandık işte beraber, sonra vapurla geçtik oraya. Orada da denize falan girdik, gezdik. Sonra bisiklet sürecektik, vazgeçtik. Yemek falan yedik. Sonra oradan döndük. Onlar Damla ile iki Damla şeye gittiler. Luna Park'a gittiler. Biz de Hak'tan da babasının yanına geçtik. Orada oturduk öyle. Bugünün böyle geçti yani. Bugünün durumu buydu. Siz ne yaptınız arkadaşlar? Bugününüz nasıl geçti? Ahmet Eroğlu hoş geldin, sağ ol. <laughs> Sen ne yapıyorsun Ahmet Eroğlu? <laughs> Reis büyüksün. Oo. Saçım niye ıslak diye böyle var ya. Arkadaşlar bu arada TikTok'a video attım. 3 yok, bugün 4 tane video attım gene. Aktiflik eşittir Efe. <laughs> Evet. Tatil ne oldu? Tatil şöyle oldu. Sık sık bizi bir arada görebilirsiniz şu sıra. Tatilde şöyle bir şey oldu. Ertelendi gibi bir şey oldu ama şu süreçte sık sık beraber olacağız. Güzel videolar gelecek. Bugün Haktan mesela YouTube videosu çekti. Güzel bir video bence. <laughs> Güzeldi yani video. Sizin seveceğiniz bir video olur diye düşünüyorum mesela yani. Bu arada da bu kaç gündür editler falan çıkıyor karşıma. Güzel editler yapıyorsunuz. Devam böyle. Gördüm yani, editlerinizi görüyorum. Bazen elim mesela şey oluyor. Tekrar paylaşa tık diye basıyor yanlışlıkla ama yanlışlıkla oluyor arkadaşlar. Öyle. Bunun dışında da ekstra güzel de projeler var yani şu an aklımızda. Öyle. Her şey TikTok'tan ibaret değil sonuçta. Burada sizinle beraber olmak için bir şey yapıyoruz. Sizinle bir arada olmak için. Yoksa her şey TikTok'tan ibaret değil yani. Genel olarak da iş hayatı da var. Haktan'ın oyunculuk hayatı var mesela. Benim ticaret hayatım var. Öğrencilik hayatımız var hepimizin. Burada sizle eğlenceli vakit geçirebilmek için bir şeyler yapıyoruz biz de. Hani sizi eğlendiriyoruz, sizi güldürüyoruz. Mustafa'dan Ejderha. Evet. Bu adam ne diyor diyeceksiniz ama bu adam genel bir konuşma yapıyor şu an size. Bilgi veriyoruz öyle. <laughs> Ama hepinizi çok seviyoruz yani. Bugün de birkaç yorum gördüm. Haktan soğuktu falan. Öyle bir şey yok. Haktan gayet enerjik bir adam. Yani Haktan'dan enerjini göremezsiniz, öyle söyleyeyim size. Çünkü güne erken başladık. Haktan da geç uyudu. Yani hepimize uyku çöktü. Benim hatta gözlerime bakarsanız gözüm kızardı yani uykusuzluktan. Ben burada aktif olmak için, sizle beraber olmak için yayın açtım yine ama.
Öyle bilgilendirmek istedim. Çünkü evde uzun bir yayın yapamıyorum. Şu an yapıyorum. Sağ ol Mustafa. Öyle. O zaman ne yapalım? Birilerini mi alalım, chatten mi gidelim? Birilerini almayalım bence. Biraz chatimle yayın yapmak istiyorum ben. Özledim çünkü sizi. Hep birini mi alacağız yani sürekli? Biraz sizden alayım. Bak Mina'yı aldım mesela. Mina istek atmış bana. Oo, ses yankı.
Aldı.
Hoş geldin abim, nasılsın?
Aldı resmen, beni aldı, beni aldı.
Seni aldım. Nasılsın, iyi misin bakayım?
Abi aldın.
Aldım.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor, çok güzel geliyor. Göze baksanıza.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor.
Abi çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu arada beğeni milyon yapalım hadi.
Çok teşekkür ederim abi.
Ne demek abim? Senin bizim hakkımızda düşüncelerin ne abim? Saçı artık böyle eski Furkan gibi kullanacağım bu arada.
Abi çok
Efendim?
Buluşma yapıyorsunuz. Çok güzel.
Güzel buluşmalar değil mi?
Buluşma yapıyorsunuz. Dörtlü date'ler mesela.
Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar öyle.
Çok güzel abi.
<laughs> Buluşmalar güzel geçiyor bu arada. Eğleniyoruz.
Bir de o kadar çok istemiştim ki.
Herkes benim için değerli. Yani hepsi
Abi o kadar çok istedim ki beni almanı.
Duaların kabul oldu.
Çok,
Kız.
çok teşekkür ederim.
Ne demek? Maskeden beni sev hediyesi. Maske hoş geldin. Ya abi başkalarını da alayım.
Resmen.
Seviliyorsun. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Ben bir... Ne oldu ya? Sesim gelmiyor galiba.
Bay bay. SS mi alıyorsun? Ne yapıyorsun kız? Burada mısın? Alo.
Donuyor.
Alo. Evet, rol yapıyor.
Ses gitti. Ses gitti.
Geliyor sesim geliyor. Sen duymuyorsun. Bak bak bak. Geliyor.
Ses gitti.
Ya abim görüşürüz. Bay bay. Bana oyun yapıyordu kesin. Yine sizden almaya devam edeceğim. Çünkü sizi çok seviyorum. Vallahi sizle konuşunca böyle gözümün kızarıklığı bile gidiyor yani. O kadar söyleyeyim yani. Allah yanlışlıkla bir şey hesaba elim çarpıyordu. Başka bir hesap aldım. Editleriniz çok güzel bu arada. Çok beğeniyorum editlerinizi. Bazen yanlışlıkla dediğim gibi repostluyorum ama <laughs> yanlışlıkla oluyor. Efe'nin pankeki. Yanlışlıkla oluyor.
Merhaba.
Abi merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Nasılsın?
İyi abim, sen nasılsın? Arkadaşlar bu arada 3 tane daha video attım. Hepsine yorum ve favori alırsanız çok güzel olur. Daha fazlası da gelir. Destek olun video. Nasıl destek oluyorsanız olun. Kır yani. Ekranları kırın benim attığım videolarda.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Efendim söyle abim.
Beni takip edebilir misin?
Abim şimdi burada 6300 kişi var ailemden. Yani seni takip edersem şey olur. Anladın mı? Onlara ayıp olur. O yüzden böyle bir durum var.
Anladım.
Başka bir isteğin var mı şu an yapabileceğim takip etme dışında?
Abi.
Yağmur'un profil ne Yağmur? İyi abim, kendine iyi bak. Bye. Bay bay efendim pankeki. <laughs> İsmi ben ama profil abla. <laughs> Ne güzel hesaba bak. Efendim pankeki görüşürüz. Oğlum geliyorsunuz, niye sesi kapatıyorsunuz lan? Geliyorlar, sesi kapatıyorlar, olmuyor böyle. Ben o zaman PK mı atayım? Hadi bir oylama yapalım. Saçı bu arada böyle kullanacağım. Uzatacağım saçımı, öyle karar verdim. Birileri de böyle <laughs> yapmamı çok seviyor <laughs> saçı. Neyse. Ben o zaman şöyle bizim gruba da attım yayını. Bizim gruba attım gençler. Gelen gelir yani. Kadir de gelir, Hak'tan da gelir. Hak'tan çok müsait değildir. Yoldaydı çünkü, eve geçiyordu o. İsteyen gelir yani. PK mı atayım? PK atmamı istiyorsunuz. Bakın PK atmamı seviyorsunuz. Birini alalım. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Herkes PK atmamı istedi. Sen de en baştaydın. Sana istek attım öyle.
Tamam, atalım da. Neyse.
Dur atacağız birazdan. Dur bir dakika, chatimle bakışıyorum da şu an bir dakika. Allah Allah.
Neye bakışıyorsun? Ne diyorlar?
<laughs> Şu an chat <laughs> çok karıştı. Eyvah, eyvah, eyvah.
Ne oluyor be?
He?
Ne oluyor?
Şu an burası çok şey oldu. Başka bir ortama döndü.
Hey, o zaman bekleyelim ortamın düzelsin.
İyi, biz seninle başka zaman atarız o zaman PK. Şimdi PK atamıyorum. <laughs> Atamıyorum.
Tamam.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Bay bay.
Arkadaşlar ayıp oldu. Hay PK at diyorsunuz. Kimi alayım kimi alacağım biri yok. Baştayım bu çıktı yani. Bu arkadaşımız çıktı. Kimi alayım kimi lan <laughs> söyleyeyim. Lan alıyorum alma diyorsunuz.
Şimdi yine birini alacağım. Bakın birini alacağım. Ahmet sağ ol. Aslan abimiz Ahmet Eroğlu. <laughs> Büyük adam. Bu arada bir tane şey fark edilmiş, edit yapılmış <laughs> ya. Gözünüzden de bir şey kaçmıyor ya. Siz var ya, siz var ya çok fenasınız ya. Ama seviyorum. Çok iyisiniz yani. Hepiniz çok iyi insanlarsınız. Tıpkı Efe abiniz gibi. O zaman arkadaşlar PK atayım mı, atmayayım mı? Bakın iki tane seçenek var. Atayım mı, atmayayım mı? Bana bir şey söyleyin. Siz de her gün buluşma mı yapmamızı istiyorsunuz ya? Ketçap mayonez. İster misiniz ketçap mayonezle sıkalım mı efendim? Ben oylama yapıyorum. Oylama yapıyorum hadi. Kim bilirse hadi. Anket oylama. Eğer gülmeye basarsanız PK at demektir. Eğer ağlamaya bas demek de şey oluyor. Yapma demektir. Tamam mı? Teyze istek atma. Eğer PK atma diyorsanız, sizden alayım diyorsanız ağlama. Kapış? Yes. Teyze atma, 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 istek atma, almıyorum, atma. Allah Allah. Ya bugün de kötü bir haber oldu. Damla ban yedi ya. Onu şimdi açtırmamız lazım. Yayından sonra direkt o işle uğraşacağım. Damla'nın banını açalım. Abiniz VIP hemen açar yani. Tüm işler bizde yani, rahat olun. Bizde deriniz. Arkadaşlar bakın sonra şey diyorsunuz, birini alıyorum, insanlar ayıp oluyor gerçekten şimdi. Empati yapın, kendinizi PK atacağım kişinin yerine koyun. Siz olduğunuzu düşünün. Ben size PK atıyorum, orada herkes yazıyor atma yürü gitsin bu yoksa biz çıkarız falan, yani olmuyor, hoş olmuyor bu. İnsanlar kırılıyor biliyor yani. Kimseye de kırmak bize yakışmaz. Biz kimseden böyle babamızdan annemizden görmedik yani. Kırmayız kimseyi. Her neyse o herkes demiş ki 2000 kişi şu an PK atmamı istemiş. Oo. Wow. Ama 1000 kişi de demiş ki sen PK atarsan ben pişt giderim. Hayırdır sen PK atıyorsun ha? Beni almazsan pişt giderim ben demiş. Bu da benim kafamda şey oldu şimdi hani. 2000 kişi at demiş. Ay arkadaşlar oylama yaptık şimdi. Çoğunluk da bunu dedi, anladınız mı yani? Çoğunluk bunu dediği için beni biraz şey dara, dara düşürdünüz, anladınız mı? <laughs> Benim Ben o zaman PK atayım ya. Diğer kalan kitle de diyor ki sen misin PK atan ha, biz gideceğiz ona göre bak. <laughs> Akıllı ol he. Bu arada arkadaşlar son 3 videoma verebildiğiniz kadar destek verin ki daha fazlası gelsin yani. Uçun kırın ekranları yani. Zaten neyse. Neyse ailem. Siz yapacağınızı yapıyorsunuz zaten. Desteğiniz için de sağ olun. O zaman şöyle yapalım mı? Bir sizden bir PK atayım. Ne dersiniz? Okey mi? Okeyse bunu koyun. <laughs> Okeyse. Bir sizden alacağım, bir de PK atacak birini alacağım. Okey. Okey deyin. Okey deyin, anlaşalım. El sıkışalım bu işte. Chatimle el sıkışmak istiyorum. Tamam. Okey, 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 okey. Okey, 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 okey. Yağmur. Bak profiline bakıp duruyorum Damla'nın küçüklüğüne. <laughs> Ben o zaman ilk sizden alıyorum. Tamam, okey bak. Çok güzel anlaşabiliyoruz abi, bu kadar ya, bu kadar. Ne güzel anlaşabiliyoruz, herkes anlayışlı. O zaman benim ailemden biri varmış ama profilinde <laughs> Damla'nın. Benim ailemden olanlar kraldır yani. FC, FC candır. Her şeydir, aile her şeydir. Ailen seni gerektiğinde korur, sen de aileni gerektiğinde korursun.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abi?
Ya abim sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yani beni alacağını düşünmüyordum.
Senin bir edit çıktı ya karşıma. Bu senin hesap. Dur bir bakayım senin hesap mı? Heh, senin edit çıktı abim karşıma. Aa ben gelen niye insanlarla konuşuyorum? <laughs> TikTok şimdi bunu bıraktı, artık insanların mikrofonunu kapatıyor ya. Ben kimseyle yayın yapmayayım diye gerçekten TikTok adamsın kanka. Burada mısın? Alo. Ne haber? Gelmedi senden bir haber. Alo. Kız burada mısın? Lan Allah Allah. Yok abi. Ben bu müziği açıyorum abi, arkama yaslanıyorum.
Ben şu an geliyorum abi. Şu an geliyor mu sesim?
Şu an geliyor mu?
Allah kalbimi al. Efendim, geliyor mu ses?
Şu an geliyor mu?
Oh, Sonunda geliyor geliyor.
Şu an geliyor mu? Ay, mikrofonum gitti bir anda. Vallahi şey tam olarak anlamadım da.
Şimdi ben senin editlerini görüyorum bak sen var.
Evet.
Sen var ya sen.
Ahmet Eroğlu da görmüş. Beğenmiş, favorilere de eklemiş.
Hangi editi?
Damfur editimi kıskançlık.
Ne diyor?
Gördünüz mü ya?
Ne alaka lan, ciddi misin?
Vallahi. Vallahi atacağım az sonra onun videosunu da. Edit yapacağım ikimizle.
Beğenmiş mi?
Beğenmiş.
Arkadaşlar karaoke'ye gittik dün. Karaoke'de Damla'nın sesi gitti. O yüzden konuşamıyorum.
Dedim ne alaka, hani kızıyordu.
Oha. Arkadaşlar. Abim sen benim ailemdensin. Sen benim baş tacımsın.
Evet, teşekkür ederim.
Benim için çok değerlisin sen. Çünkü benim ailemin bir... Lan.
<laughs> Taraftar çıldırdı iyice.
Ahmet geldi. Hediye attı. Sana mı attı?
Aha, bana mı attı?
Versin hediyen için sağ ol. <laughs> Ya hesabın adına bak.
Ha,
Sana mı attı?
vallahi bilmiyorum ki ben şu an.
Allah sana attı. Gülmül attı.
Aa.
Ben bilmiyorum Ahmet.
<laughs>
Bir şeyler geldi de kulağıma, bilmiyorum ben kanka.
Abi bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok Ahmet, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok Kerem.
<laughs> Ya kız sen var.
Ya ama direkt çektim yayına yani.
Oğlum harbi ne yaptı çocuğu? Yayını mı paylaştırttınız? <laughs> Neyse abim, kendine iyi bak.
Ya, ayıp ama. <laughs> Görüşürüz. Dikkat et abi.
Görüşürüz, bay bay. Editlerini beğeniyorum, hadi bay bay.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Allah Allah. Arkadaşlar. Bir başka renkte bakıyor gözlerim. Alayım mı birini yayına? Kaç dakika yapmışım ben? Bakın bugün yorgun halimle bile 20 dakika yapmışım şu an ya. Elimi sıkın. Tebrik edin beni. <laughs> Bu halimle yapıyorum ya yani. Helal olsun. O zaman hadi yine misafirden gidelim. Şöyle birini alıyorum. Bak sen çıkamazsın aklımdan. Sen çıkamazsın aklımdan. Bu şarkı şu an çok kafamda. Kafamda dönüyor bu şarkı. O yüzden abim
Abi.
Abi inanamıyorum.
Sen çıkamazsın aklımda. <laughs> Hoş geldin. Adın bak adın çok dikkatimi çekti.
Abi aslında tam şarkı aslında tam yazacaktım. TikTok izin vermediği için fazla kelime harf olduğu için izin vermedi.
Evet. Aha.
O yüzden kısasını yazdım.
İyi yapmışsın. Ahmet gel şu yere gel gel bir selamını ver. Sese katıl bir. İyi abim, iyi yapmışsın ya. Arkadaşlar uzun yayın şöyle açacağım. Yarın açacağım. Yarın uzun bir yayın yapacağım zaten. Çok üzerimde şu an yük var yani, yorgunluk vesaire çok şey var. Şimdi genel onlarla da bir uğraşayım. Ben şimdi bir kapatayım. Yarın hepinizi bekliyorum yayına. Kaçta açayım sizce? Kaçta olsun? Kanalım var benim. TikTok kanalım var. Herkes gelsin oraya. FHFC duyuru panosu. Profilimde var. TikTok profilime girin. Bu arada arkadaşlar şöyle artı butonundan takip edin de 400 olalım artık. Ailemiz bir 400 bini hak ediyor yani. Daha yapacaklarımız çok var. O yüzden bir takip edin, 400 bin olalım yani. Allah çıktı kız. 400 bin olalım arkadaşlar. Adım adım 400 bine gidiyoruz. Olalım.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Vallahi
Nereden katılıyorsun?
Azerbaycan'dan.
Hoş geldin. Bakü'ye selamlar.
Olay ne ki kanka az önceki, ben anlamadım.
Ne olayı?
Hediye hediye attım sana normal.
Kanka sen gelmeden önce bir olay anlattı da yok bir şey, boşver.
Dedim kesin benimle ilgili bir olay anlatıyordu. Ben de üzerine denk geldim de.
Aa, yok be kanka, ne sen?
Yok be kanka.
Yok be kanka.
Yok be kanka.
Yok be kanka. Değil mi arkadaşlar, yok yani.
Benim chatimde bir hasbihal yaptım.
Tamam, yarın 8'de yayındayım. Daha erken de açabilirim. Siz kanala gelin, oradan paylaşacağım.
Beraber.
Öpüyorum hepinizi. Abi kapatıyorum şimdi.
Kapatıyor mu?
Aynen.
Evet, yarınki yayına bekliyoruz hepinizi. Bomba.
İyi hadi görüşürüz. Ahmet bay bay.
Gözlerine kıpkırmızı ha.
Evet, yorgunluk. Ne yapayım işte, çalışma.
Evet.
Biraz.
Öpüyoruz hepinizi. Kendinize bakın. Kanka görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar hadi bay bay. İyi geceler herkese. Öpüyorum sizi. Bu da öpüyor. Bu da öpüyor. Onlar arkadan avlarlar. Düşmanlar arkadan avlarlar. Biz tek başımıza dimdiyiz. Okullarda yok tabi, rahatsınız. Okulunuz da yok tabi. Hayat size güzel. Hayat sana güzel Mero. Siz ne yapacaksınız şimdi Furkan, Efe siz ne yapacaksınız? Ben yayını kapatıyorum hani ne yapacaksınız? Neyse. Yarın bekliyorum sizi. Hadi görüşürüz herkese arkadaşlar. Bay bay.
Bay yazın, bay bay yazın yoksa kapatmam. Ekran gitti. Bay bay yazın. Bay bay yazın. Öpüyorum hepinizi. Son 2, 3 video, 4 video diye gidin uçun ödüyor.